Yolun kenarında bir şey dikkatimi çekti. Hanımefendiyi görüyorsunuz. O da buradan geçen biri. Vatandaş kirazları koymuş. Yarım kilosu 2 euro. Buraya kutunun içerisine parayı attı. Oradan kiraz alıp gidecek. Ve para orada o şekilde duruyor. Ve hepsini aldı gidiyor. Goodbye. Vah, helal olsun. Bunun bizde olması gerekiyor arkadaşlar. Şahit olduğum, canlı şahit olduğum bir konu. Kadının burayla hiçbir alakası yok. Aldı, evine doğru gidiyor. Ve para burada duruyor. Bizde olsa atırsızları sandalyeyle birlikte götürür. İnanılacak gibi değil ya. Şu ortama bakın. Şu manzaraya bakın. Takdire şayan. Keşke bizim insanlarımız da böyle olsa.